İzmir'in Karşıyaka ilçesinde bin dokuz yüz dört yılında inşa edilen Azize Helena Kilisesi'nde İzmir Latin Katolik Başepiskoposu Monsenyör Lorenzo Piretto'nun katılımıyla yirmi altı Eylül iki bin yirmi Cumartesi akşamı Azize Helena Bayramı kutlandı.
İzmir'in Karşıyaka ilçesinde bin dokuz yüz dört yılında inşa edilen Sent Helena Kilisesi'nde İzmir Latin Katolik Başepiskoposu Monsenyör Lorenzo Piretto'nun katılımıyla yirmi altı Eylül Cumartesi akşamı Azize Helena Bayramı kutlandı. Ayini Monsenyör Piretti yönetirken kilisenin başrahibi Dariusz Stanislaw Bialkowski ve Genel Viker Peder Gabriel Ferone de ayine eşlik etti. Bornova Saint Nom de Marie Kilisesi'nin papazı Apollinaire Bahinde ve Saint John Katedrali'nin rahibi Esteban da ayine katıldılar. Peder Darius'un Aziz Matta tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler okumasından sonra Monsenyör Lorenzo Piretto verdiği vaazında, yenilenen bu güzel kiliseye adını veren Azize Helena'nın bayramını kutlamak üzere nihayet bir araya geldik. Bu zor dönemde Azize Helena'ya yakaralım. Mesih İsa'nın üzerinde öldüğü haç, Azize Helena'nın bugün de bize emanet etmek istediği aydınlık işareti olmaktadır dedi. Bu sene salgından dolayı ayinden sonra cemaate yemek verilemedi.